Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere solunum sistemimizi anlatacağım. Deney yaptım ben. Şimdi size anlatayım. İlk olarak şurada pipet kullandım. Pipetin arkasına balon geçirdim şurada gördüğünüz gibi. İki tane balon, iki tane de pipet, iki tane pipete kapağı delik açıp balonları geçirip lastikledim pipeti. Sonra da kapağı açtığım deliği silikonladım hava kaçağı olmasın diye. Şu bidonun altını kestim. Kestikten sonra çakmakla şu kısmını yaktım sertleşsin diye, yamulmasın diye. Eldiven taktım. Eldiven takmamın nedeni de balon taktığımda daha güçlü, sert çekiyor ve hemen çıkıyor yerinden. O yüzden balon olmadı. Ben de eldiven taktım arkadaşlar onun yerine. Şimdi size göstereyim. Buradan üflediğimizde bu diyafram. Diyafram olarak kullanılıyor. Şu ikisi de karaciğer ve akciğer. Şuralarda da bronş ve bronşçuk alveollerimiz var. Onun altında akciğer ve karaciğerimiz üstünde. Bu da soluk borumuz. Onun altında da bronş var işte. İlk olarak bir nasıl çalışıyor onu göstereyim size. Altı şişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi eldiven havaya kalkıyor, yani diyafram. Bir de eldivenle göstereyim. Eldivene bastırdığımızda gördüğünüz gibi balonlar inecek, hava dışarı çıkacak. Bakın, hava dışarı çıkıyor. Kendimize doğru çektiğimizde de bakın şişiyor balonlar. Şişti, indi. Şişti, indi. Şişti, indi. Aynı böyle arkadaşlar. Ben de ona benzeterek 6. sınıf fen kitabımızdan bakarak yapmaya çalıştım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.